Geceyi yöneten Tanrı, Nanna'nın sırrı. Sümerler için gece sadece karanlık değildi. Gökyüzünde sessizce dolaşan bir tanrı vardı. Nanna, ayın efendisi. Nanna, Sümer mitolojisinin ay tanrısıydı. Zamanı ölçmek, ayın döngülerini takip etmek onun göreviydi. Babası Enlil, çocukları ise İnanna ve güneş tanrısı Utu'ydu. Ur kentinin koruyucusuydu. Halk ona dua eder, geceyi onun ışığıyla okurdu. Boğa sembolüyle anılırdı. Çünkü hem güçlü hem de bereketin simgesiydi. Her gece gökyüzünde yaptığı yolculuk tanrılara bile yön verirdi. Ay doğduğunda yalnız değilsin. Belki de Nanna seni izliyordur. Sümer mitolojisi gökyüzünde bile yazılı. Takip et. Çünkü tanrılar dünyası yeni sırlarını anlatmak üzere.